Selçuklu ve Osmanlı'dan günümüze kadar ulaşan kuş evleri kültürü Balıkesir'de yaşatılıyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından Değirmen Boğazı'nın düzenleme çalışmaları esnasında yerleştirilen 230 kuş evi hem kuşların olumsuz hava koşullarından etkilenmeden barınabilmelerini sağlıyor hem de estetik bir görüntü kazandırıyor.
Bu doğal alanda biz de kuşların olumsuz hava koşullarından hem de doğal etkenlerden etkilenmeden burada gelip rahatlıkla yuvalarını kurabileceği, yavrularını yetiştirip doğaya salabileceği küçük küçük yuvalar oluşturduk onlara. 2 yıl önce düzenlediğimiz Değirmen Boğazı Mesire alanında 230 tane kuş evimiz bulunmakta. Kuş evlerimiz hem görsel olarak gelen misafirlerimize güzellik katmakta hem de mevcutta bulunan kuşların gelip burada yuva yapmasına yardımcı olmaktadır. İçlerinde birçok kuşun yaşadığını görüyoruz. Zaten doğal ve güzel olan bu mesire alanına küçük dokunuşlarla nasıl daha güzel bir hale getirebiliriz'i planladık. Bu sebeple bu küçük kuş evlerini kullanmayı düşündük. Kuş evleri hem amacına hizmet ediyor hem de görsel olarak güzel bir görüntü oluşturuyor. Biz yaptığımız birçok planlamada sadece görsel güzellik değil amacına da hizmet etmesini planlamaya çalışıyoruz açıkçası.